Zigana kadar yalçın, dalgaları kadar coşkulu Trabzon. Ülkesine gönülden bağlı, vefalı ve samimi insanların şehri Trabzon. Karadeniz'in incisi, hoşgörünün başkenti Trabzon. Trabzon, coğrafi konumu ve beşeri özellikleriyle tarihi boyunca sanat, kültür, sağlık ve ticaretin başkenti, eğitim ve öğretimde çok önemli bir merkez olmuştur. 2011-2012 eğitim öğretim yılında Pelitli yerleşkesinde 3 fakülte, 2 enstitü, 1 yüksekokul ve 218 öğrencisiyle akademik yaşantısına başlayan Avrasya Üniversitesi, araştıran, sorgulayan, kendini her alanda yenileyen bireyler yetiştirmeyi kendine hedef belirlemiştir. Modern çağın gerektirdiği standartlarda eğitim, lisans sonrasını da kapsayan sürdürülebilir akademik yaklaşım, sağlam ve hızlı adımlarla gelen gelişimin önünü açmış, kuruluşunu takip eden 2 yıl içerisinde Yomra ve Ömer Yıldız yerleşkelerini de hizmete açan Avrasya Üniversitesi, yalnızca Türkiye'de değil, Orta Asya ve Kafkaslar'da da tercih edilen bir eğitim kurumu olmuştur. Fakülteleri, enstitüleri, yüksekokulları ve araştırma merkezleriyle mühendislikten turizme, bilgisayar programcılığından sağlık bilimlerine kadar uzanan akademik yelpazede lisans, yüksek lisans ve doktora programları sunmaktadır. Öğrencilerinin mesleki eğitimlerini, profesyonel hayata yönelik hazırlık programları ve uluslararası eğitim işbirlikleriyle destekleyerek bilinçli, girişimci ve global vizyona sahip bireyler yetiştirmeyi amaçlayan Avrasya Üniversitesi, çok amaçlı konferans salonları, modern ve yüksek teknolojiye sahip derslikleri, atölye ve stüdyolarıyla ülkemizde eksikliği hissedilen teknik personel ve sağlık çalışanlarının daha yüksek donanım ve pratikle profesyonel yaşama geçişlerini sağlamaktadır. Lisans ve ön lisans bölüm ve programları için en son teknolojiyle donatılmış laboratuvar ve uygulama alanlarıyla Avrasya Üniversitesi öğrencileri görerek, uygulayarak ve test ederek öğrenimlerini gerçekleştirme fırsatı bulmaktadır. Eğitimde kitlesel başarı, nitelikli ve modern eğitimin yanı sıra sosyal ve fiziki şartların da en iyi şekilde oluşturulmasına bağlıdır. Avrasya Üniversitesi akademik eğitimi denizle, yeşille, kültürle ve sanatla buluşturarak öğrencilerinin hak ettiği üniversite hayatını yaşayabilmelerini sağlamaktadır.
Güvenli ve ulaşımı kolay yerleşkeleri, modern, temiz ve sıcacık öğrenci yurtları, eğitim ve sosyal yaşam arasında kuvvetli bağlar oluşturan öğrenci topluluklarıyla Avrasya Üniversitesi, akademik bir yerleşke olmanın ötesinde bir yaşam merkezi olma özelliğine sahiptir. Büyük Önder Atatürk'ün gösterdiği çağdaş Türkiye yolunda 2023 Türkiye vizyonuyla bütünleşen hedefleriyle Avrasya Üniversitesi, bilim, akıl ve teknolojide inançla ilerlemeye devam ediyor. Mutlu, huzurlu, yarınlardan umutlu, öğrenci, akademisyen ve tüm çalışanlarımızla Türkiye'miz için bir amacımız var. Geçmişte izimiz, geleceğe sözümüz var. Avrasya Üniversitesi.